Chris Stephens, 2015'ten bu yana Scottish National Party, İskoçya Ulusal Partisi Glasgow Milletvekili, bugün yayınımızda bizimle olduğunuz için teşekkürler.
Stephens, Scottish National Party for Glasgow South West since 2015. Thanks for joining us today. My first question would be about the new law that during the pandemic AKP government signed about
İlk sorum bu pandemi sürecinde yürürlüğe giren yeni yasayla ilgili olacak. AKP hükümetinin imzası olan af yasasıyla ilgili ve bu yasanın aslında sadece adli suçluları, yani tecavüzcüleri, katilleri, organize suçları ve buna benzer suçları kapsamasıyla ilgili olacak.
freedom Turkey is mostly the organized criminals, the serial killers by this agreement, this signed new law, actually.
Fakat diğer taraftan akademisyenler, profesörler, gazeteciler, yazarlar, siyasi tutsaklar kapsamında hala tutsaklıkları devam etmekte.
But when we look at we see journalists, professors, academics, artists, poets, they are still in prison.
Kısaca siyasi tutsakları kapsamayan bu afa siz baktığınız zaman Türkiye'de demokrasinin uygulandığını görebiliyor musunuz?
Do you see a democratic future in Turkey when you look at political prisoner situation in Turkey?
Well, I think that
Benim görüşüm özgürlük ve barış demokrasinin temeli olmalıdır. Bence çok nettir ki Türkiye bu bağlamda yargıya müdahalesinden tutun da Kürtlere, gazetecilere, aydınlara, merkezi yönetimlerine karşıt hemen hemen tüm seslere karşı görüyoruz ki yaklaşımı çok kaygı vericidir.
no private decency humanity.
Türk otoritelerinin bu yaptıklarını çağımızın ve insanlığın dışında buluyorum.
Very concerning, once again, to hear of the Turkish authorities' actions.
So, you know, the Mr. Abdullah Ocalan,
Peki Sayın Abdullah Öcalan'ın 21 yıldır temel insan haklarından hiçbir şekilde yararlanamadığını görüyoruz.
his basic human rights last 21 years now. And mostly lawyers,
Aydınlar, avukatlar ve birçok kesimin Öcalan'ın Orta Doğu'da ve aslında dünyada kalıcı bir barış için anahtar bir isim olduğunu savunmalarına rağmen Türkiye sizce ne elde etmeyi amaçlıyor Sayın Öcalan'ın üzerinde uyguladığı izolasyonlarla?
unionists in Europe and all over the world, everyone is saying that Öcalan is key to peace in the Middle East, main politics in Europe actually as well.
Düşünceleriniz nelerdir bu anlamda?
So what do you think Turkey is trying to achieve with isolating Mr. Abdullah Ocalan, and what is your comments about that?
Well, we have a Turkish authority regime
Karşınızdaki bir kesimi ve ona karşı herhangi bir muhalefeti olanı ezmek isteyen bir Türk otorite rejimi var.
to it.
Bu çok kaygı verici tabii ki.
I am very Ocalan campaign and it's been in isolation now for 21 years.
Ben Öcalan Özgürlük Kampanyası'nı destekliyorum ve Öcalan üzerinde 21 yıllık uygulanan bu izolasyonu çok kabaca bulmakla beraber Öcalan'ın özgürlüğüyle ilgili olan ve olacak olan tüm çalışmaların içinde olan biri olarak bu izolasyonun derhal son bulmasını ve Öcalan'ın özgürlüğüne kavuşmasını istiyorum.
But certainly I campaign courageous in Scotland and UK, but I Europe, and I say that it's now time for Ocalan to be free.
You nice point about the campaigns that are still on about peace in Kurdistan, Freedom for Öcalan campaign.
Evet, çok önemli bir konuya değindiniz. Kürdistan'da Barış, Öcalan'ın Özgürlük Kampanyası gibi birçok önemli kurum var ve bunların çalışmaları var.
What else needs to be done in Europe to for Öcalan?
Sizce Avrupa'da Öcalan'ın özgürlüğü için daha başka neler yapılmalı?
And what else needs to be get done, freedom for Öcalan?
Well, yeah,
Bu anlamda sadece Britanya devletinin Avrupa devletlerinin bu konuya dahil olarak bir şeyler yapmasını sağlamak gerekiyor.
It's no use saying to members of Parliament, the UK Parliament, that Turkey is a NATO partner
Bu devletleri harekete geçirmek gerekiyor. Her durumda vurguladıkları konu ve savunmaları Türkiye NATO üyesi bir ülkedir diyorlar ve bunu Britanya ile diğer Avrupa ülkeleri de yapıyor. Bu doğru bir yaklaşım değil, aksine bahanedir.
for action. We expect and we demand that across Europe get pressure on Ocalan, because it's about time the 21 years of isolation ends.
Bizim talebimiz Avrupa ülkelerinin Öcalan'ın özgürlüğü için Türkiye'ye baskı yapmalarıdır. 21 yıllık izolasyonun bitmesi gerekmektedir.
The political prisoner situation, actually, in the general perspective, how you look at it, still aggressive Turkish intentions at the Syria and Iraq border, also criminalization policies towards the Kurdish people, also even against Jewish to the HDP government.
Politik tutsakların durumuna da son dönemlerde baktığımızda sonrasında aslında hala devam eden Suriye, Irak ve Türkiye sınırlarındaki o agresif gerginlik, sonra Kürtlere yönelik kriminalize politikaları ve HDP üyelerine kadar tutuklamalar, bu yapılanlara baktığınızda demokratik bir devlet sistemi görebiliyor musunuz?
Also the detaining HDP members and prisoning them. Can you see a real democratic government?
No, I can't. And I send firstly solidarity to the HDP members of Parliament who find themselves imprisoned, and imprisoned unjustly, in my opinion.
Tabii ki bunu göremiyorum. Hazır değinmişken HDP'lilerle dayanışma dileklerimi iletmek istiyorum. Şimdi ve sonrasında da Türkiye'de hukukun çiğnenmesinin gerçekten son bulması gerekiyor.
Really needs to end the proceedings in Turkey to all the basic principles of democracy.
Çünkü bu demokrasinin tüm temel ilkelerine aykırıdır. Bu konuyu geçmişte de gündeme getirdim.
And certainly
HDP Türkiye Parlamentosu üyelerinin haksız olarak yargılanmalarını.
HDP members of
Bunu dile getirmeye devam edeceğiz. HDP milletvekillerinin serbest bırakılana kadar her zaman Britanya hükümetine de bunun baskısını yapıp hesabını sormaya devam edeceğiz.
being unjustly imprisoned, continues to raise this to ask for the British government and its to make representations to Turkey to ensure HDP MPs are released.
Bu insanlar seçilmişlerdir ve temsiliyet hakları vardır. Düşüncelerinin farklı olması nedeniyle bu muamelelere maruz kalmamalıdırlar.
They are represented by the government should be able to do that without being imprisoned, because they just happen to have a different outlook and a different view than the Turkish authorities have.
Türk yetkililerinin bu yanlış politikalarını dile getirmeye devam edeceğim.
Do you think
Sizce diğer devletler tarafından Türkiye devletine baskı yapılması gerekiyor mu?
more pressure needs to be put on
Mesela boykot, ekonomik yaptırım, silah satışları gibi pazarlardan izole edilmeli midir?
by governments against Turkey, like more boycott and isolate them from the trade deals or stop arms sales to Turkey?
Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
What would you like to comment about that?
Yes, I mean, I think that is something that we're very conscious of, is that
Evet, kesinlikle bu bizim sürekli dile getirdiğimiz bir durum. Özellikle Türkiye'ye giden silahlarla ilgili çok net tavır koymak gerekiyor ki bu silahlar Kürtler üzerinde kullanılmasın.
any that may be used in Turkey to not harm the Kurdish population,
Türkiye'ye yaptırım uygulanması gerekiyorsa uygulanmalıdır.
then Turkey. So
Uluslararası anlaşmalardan da tepki olarak men edilmelidir.
we continue to monitor that. That we're right to go to Saudi Arabia to condemn similar action here to ensure that the Kurdish population are treated with respect and treated in a way that is humane and treated in a way that anybody else would expect in a democratic society.
Biz bunu takip etmeye devam edeceğiz. Aynı zamanda Suudi Arabistan'a giden silahlarla ilgili de aynı tepkiyi göstermek gerekiyor ve Kürtlere saygı duyulması gerekiyor. Herkes gibi onların da demokratik hakları olmalıdır. Kürtlere demokratik hakları verilmelidir ve bunun için devletler Türkiye'ye baskı uygulamalıdır.
Do you HDP is a key role also with Mr. Abdullah Öcalan's freedom and peace in Middle East?
Sizce HDP anahtar rol oynuyor mu? Özellikle Öcalan'ın özgürlüğü ve yeni bir barış süreci başlar mı?
Turkey's pressure on the HDP members and supporters as well. If it ends, would you like to comment about that peace process and the negotiations? Will that start again?
Well, the HDP are elected by people who are
HDP seçilmişlerden oluşuyor, insanlar onları seçti oy pusulalarında ve benim görüşümce kesinlikle anahtardırlar.
so my part of any settlement and a key part in helping the Ocalan.
Herhangi bir süreçte çok önemlidirler. Öcalan'ın özgürlüğünde de HDP anahtar partidir.
It's high time for Turkish authorities to stop their suppression of those who just happen to disagree with them.
Türk devleti kendileri gibi düşünmeyenlere bu baskıları yapmayı bırakmalıdır. HDP'lileri insanlar seçti, seslerini kesmeye çalışmak doğru değil.
It is okay to democracy. People have elected
Seçilmişlik ve göreve getirilmek en doğal, en demokratik haktır.
allowed to use their voice in normal political context, just like we have here in Scotland.
Burada İskoçya'da insanlar bizi seçti ve onları temsil etmemizi istedi.
We are elected
Bu HDP için de böyledir. HDP büyük güçtür, herhangi bir süreç için büyük önem taşır.
who have decided that they want us to represent them, and that's the case for HDP, case right across the world.
Yeniden onlara selamlarımı gönderiyor ve desteğimin devam edeceğini hem onlara hem de Kürtlere belirtmek istiyorum.
The HDP are a major part, I think, of any settlement, and my solidarity and support for them remains and will continue to remain as far as I'm concerned, and as far as they have the support of the Kurdish population in Turkey.
Do you also think that governments need to be
Peki PKK'nın terör listesinden çıkartılması için yine devletlere baskıların devam etmesi gerekiyor mu?
under more pressure about delisting the PKK?
Yes, I do.
Evet, kesinlikle bunu düşünüyorum ve birçok devletin Türkiye'de onlara gözlerini kapattıklarını söylüyorum.
I mean, I think that far too many governments across the world are turning a blind eye to what is happening in Turkey.
Burada çok geniş bir Kürt popülasyonu var ve onlara desteğimiz devam edecektir.
And I think that it's our job as representatives.
Bizler devlete, Dışişleri Bakanlığı'na baskılara devam edeceğiz.
We have the pleasure and honour elected here, the honour and privilege of representing the Kurdish population here.
Türkiye'de neler olduğu ile ilgili gerçekleri görmelerini elimizden geldiğince sağlamaya çalışacağız. Aynı zamanda politik tutsakların serbest bırakılmaları ile ilgili ve aynı dünyanın her yerinde olmasını istediğimiz gibi Türkiye'de de demokrasinin uygulanması için sesimizi yükseltmeye, Türk devletine baskılar yapmaya ve bunu her yerde dile getirmeye devam edeceğiz.
We have a great Kurdish population here in Glasgow who make an enormous contribution to the community, and that we will continue to press for to shine a light on what's going on in Turkey and to make the appropriate representations.
Chris Stephens, Scottish National Party for Glasgow South West.
Glasgow Milletvekili Chris Stephens, çok teşekkürler programımıza katıldığınız ve kanalımıza destek verdiğiniz için.
Thank you very much for joining us today and supporting our channel and comment. Thank you very much.
Ben teşekkür ederim. Dikkat edin kendinize.
Thank you. Thanks.